Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Ozmo kartlarımı tanıtacağım. Sihirbaz. Şöyle altı puanlık bir dinozorum daha var. Joker Ozmo. Sekolarus.
Sen.
Trex var. Şöyle bir Trex. Şöyle bir canavar var. Şöyle dinozor. Paraopus adlı bir tane daha dinozorumuz var. Şöyle bir yaratığımız var.
Ben niye bu yerdeyim?
Şöyle bir Trex'imiz daha var. Trex'lerimizden. Yine canavar var. Aynılarını tanıtmayacağım bu arada. Ne bunlardan var? Aynısı aynısı aynısı. Şöyle bir şeyimiz var. Ne var? Böyle bir de kuşumuz var. Bir tane daha böyle kuşumuz var. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.